Bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Yapamadığımız görevi şimdi yapabilecek miyiz?
Yapacağız bence.
O zaman ne yapalım?
Oyunumuza geçelim.
Başlayalım.
Evet, başlayalım.
Başla.
İşte bir şeyler bir şeyler.
Victor, so good to see you. It's been a while.
Görüşürüz bir daha falan.
All set for the competition?
Evet.
Nearly ready.
Planı yapıyorlar şu anda.
Evet.
Transylvania in 1520, I
Canım, canım
Canım.
believe.
benim. Alayım şunu.
What?
Aa!
<laughs> Yes, I'm
Watch watch.
Tuzağı gördünüz mü arkadaşlar?
all set now.
Adamı kandırdı Scary Teacher.
Başlayalım.
Evet, görev başladı.
Oy.
Arkadaşlar burada değişik değişik tipler diyecektim. Gördüğünüz tipi. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Önce biraz bunun da tipine bakalım bunun.
Ay. Dur, o bize vurdu sandım.
Oy. Şimdi biz bence diğer tiplere bakalım mı yapmadan önce biraz.
Ya. Bu ne, kabak mı?
Çok az diğer tiplere bakalım mı?
Evet, bahçede şu an neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Bu ne yapıyor?
Bir tane doktor zombi abla var.
Bakalım ne yapıyor doktor hemşire zombi abla?
<laughs> Zombi abla.
Neredesin ablam?
Abla. Abla yok.
Ne biçim ya? Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nı özel görüyorsunuz. Neler yapmışlar.
Ablam nerede ablam? Abla yokmuş.
Ablam neredesin?
Abla oy oradaymış.
Aha vallahi gördük arkadaşlar.
Aa, depoyu yakalayın.
Aha girdi içeri. Kapıyı da kapattı Duru.
Bir de takla atarak.
Takla takla atıyor baksana.
Ay yüzüme kapat.
O neydi kız?
Ay nereye gidiyorum?
Biz nereye düştük Duru?
Aa hastaneci abla.
Kazan kaynıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Kazan.
Hastaneci abla ne be?
Aa görüyorsunuz tipi görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsun ablam? Ay bir yakından göster Duru.
Wanna fight?
Abla bu ne? <laughs>
Oo bize vuracaktı Duru.
Ablacığım. Ablacığım bir de jimnastik ay içinden geç.
Aha. İçinden geçti. Ne yapıyor? Ablam ne yapıyor?
Abiye de vurdum. Lab lab.
La bla bla diyor.
Lab lab.
Şunu bir yakından göster Duru.
Oy. Değişik bir hal. Zıp zıpa bindi.
Evet biz Scary Teacher'da ilk defa böyle değişik tipler görüyoruz. Görüyor musunuz? Zombi olmuşlar arkadaşlar hepsi.
Wanna fight?
Tövbe dövüşçü oldu. İlk defa gördüm dövüşçü olduğunu.
Vallahi diyor. Ay. Şimdi Duru sana da vurursa bir tokat ne yapacaksın?
<laughs> Bunu hiç vuracak bir tipi yok gibi.
Aha. Bence de vuracak bir hali yok. Hadi ablam sana güle güle.
Biz görevimize mi geçsek?
Biz göreve gidiyoruz arkadaşlar.
Abla bir kez daha vurayım.
Ay.
Bir kez daha vurayım. Oy. Abla iyi misin?
Abla kalk kalk ne olursa kalk. Abla.
Abla.
Abla. Ablam kalk lütfen ya.
Abla. Oy.
Kalktı ya. Korkmayın arkadaşlar.
Ana adam ne arıyorsun lan?
Kalkıyor zaten. Bak. Onlara bir şey olmuyor arkadaşlar.
Kaçıyor.
Zombiler.
Kaçıyor.
Gir içeri Duru.
Yukarı. Yukarı.
Yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar görev başladı.
Başladı çoktan.
Yarasalar.
My.
May yarasalar.
Bu ne ya? <laughs> İskelet bile deliye dönmüş.
Herkes bir trip olmuş ya.
Trip mi?
Evet bir tip tip.
Trip. <laughs> Herkes bize bir trip atıyor.
Trip trip. Yani oy abim ya. Bu kimdi, hırsız mıydı ya?
Hırsız bu. Hırsızın arkadaşı hırsız.
Bizi çalmasın.
<laughs> Ne o ne demek? Bizim vampir odasına gitmemiz lazım.
Evet biz oda arıyoruz arkadaşlar. Vampir odasını arıyoruz.
Vampir odası.
Ve gidiyoruz.
Bu ne? Burada oda var mı?
Neredesin oda?
Burası vampir odası değil. Burası da değil. Burası da değil. Burası da değil.
Burası mı?
Burası da değil. Aa vampir odasından çıkıyor. Hırsız.
Amu Duru yüzüğü çalmaya mı gidecek?
Burası vampir odası.
Koş.
Ay ay. Yarasalar marasalar var.
Korkmayın arkadaşlar, mumya. Yüzüğü alıyoruz.
Mumyo vampir vampir ne?
Vampir mumya işte donmuş orada.
Oy ne çıkıyor? Geç geç aha.
Biz aldık, biz aldık abi geç. Ho ho. Öyle geçmeyecektin abim, ne yapıyor?
Balık. Öyle balık oldu.
Sudan çıkmış balığa döndü Duru.
<laughs> Görevimizin asıl.
Şimdi görevin ikinci kısmı. Yani en önemli kısmı arkadaşlar.
Şurası ay.
Şurası diye hatırlıyorum.
Yüzüğü aldık.
Burası.
Burası, evet. Şimdi şifreler var.
Bakalım.
Duru, şifrelere dikkat et.
Küçükten büyüğe diyor. Yanlış.
Tamam.
Diyor ki küçük olanı seçeceksin diyor zaten. Mrs. Small.
Yani bu mu?
Küçük diyor. Hayır. Bu küçükten büyüğe. Kolunda yazıyor. Nedense koluna yazmış.
Evet.
Aha bu galiba. Büyükten küçüğe.
Olacak mı sence?
Taktım. Biraz tiplere bakalım mı?
Hayır.
Oldu inşallah.
Görevi tamamladık arkadaşlar. Bizce tamamladık. Bu ne yapıyor ya? Ay.
Zille takla atıyor. Bu adamın başı dönmüyor.
Ne yapıyorsunuz aga? Bir yüzünü göster Duru, yüzlerini bir göstersin.
Burada bir çocuk var.
Nereye gidiyorsun? Aa, kapıdan geçti.
Kapıdan mı geç?
Wait till I get my hands on
Bir dur. Heh. Anam bu da şeye benziyor Duru.
Abi bir yerinde. Fransız.
Prenses.
Fransız'ın zombi hali.
Aynen.
Zaten öyle. Buraya kasaba mı geldik? Bu ne?
Şu an bizce görev tamam.
Aa, çocuğum ne yapıyorsun?
Ay bu ne yapıyor? Ya ne yapıyorsunuz abi siz, ne hallere düştünüz? Ay bir yüzünü görelim. Bunu da yüzünü görelim. Arkadaşlara gösterelim.
Canavar. Oy.
Kapı yüzünü de kapattık. Bunlar nasıl tipler ya?
Oy yumruğumu sana.
My foot hurts so bad.
<laughs> Aa şükür birinde yürüdüğünü görüyor.
Normal normal gidiyor. Tamam, normal gidiyor.
Oy.
Şimdi Duru, bu görev oldu mu?
Arkasından bir tane.
Dursana bir Duru.
İnşallah olmuştur.
İnşallah.
Bu da bana çakacak.
Şu an bize kızıyor arkadaşlar.
O çocuk küçücük bu.
Aa, aldı gitti ya bu zıplayan şey, zıp zıp.
Herkesin niye zıpzıpı var?
Aynen.
Bir benim yok galiba. Yok galiba.
Duru, bu görev niye tamamlanmadı?
Scary Teacher abla.
Ablam ne yapıyor? Bir dursana Scary Teacher'ın yanında. Git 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 git.
Ben vurayım mı?
Bari kendinde değilken Duru.
Oh, come on, dude.
Ona da vurdum.
Odaya girdi. Bu nasıl bir tripler? Bakalım görev oldu mu?
Ona da vurdum. Aha.
Apple codorum non
Onu.
Kudurum diyor ya.
bye.
Aha oldu. Küçücük oldu, cüce oldu.
Vampirin ayağı.
Küçücük oldu. Çok tatlı oldun kız.
Minnacık. Böyle kaldı.
Yapıştı oraya. Bravo Duru. Görevi tamamladık. Görevi tamamladık Duru.
Evet.
Bravo sana. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Like atın, yorum yazın, abone olun.
Abone olun.
Ücretsiz ya. Abone olun ya. Gördünüz, yaptık.